Bugün size dev alışverişimden bahsedeceğim. Ayvalık serasına gittim. Görüntü çekemedim. Sebep telefonu düşürüp bozduğum için videoyu çekemiyoruz yani video çekemiyoruz. Düzelttirdik şimdi. Şimdi alışverişimde ponza taşı aldım. Neydi bunun adı? Her şeyi aradığım her şeyi buldum orada. Kil bilyesi aldım. Toprak aldım. Şimdi hepsine bakacağım. Makasımı getirmeyi unutmuşum tabii bu arada. Bu şimdi atlas türünün biri ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Şimdi şöyle bir tanesini kestim. Sonra bunu da keseceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunu yine bu saksısında bırakacağım ama bunları alacağım. Şöyle filizleri çıkmış. Deneme yapıyorum. <laughs> İnşallah tuttururum. Atlas türlerini de taktım şimdi. Bir de onun koleksiyonuna uğraşmaya başlayacağım şimdi arkadaşlar. Bu birinci parçam benim için çok değerli. Bundan birlikte benim 3 tane atlas türüm oluyor şu anda. Diğerleri şu anda onları buraya getirmeyi unutmuşum ama onlar da yavru. Bunu kaç aldınız derseniz bu şekilde şöyle göstereyim. 25 TL'ydi zannedersem bu. Şöyle alayım şuraya koyayım. <laughs> Şimdi böyle muhteşem bir orkidem aldım. Bunlar ilk gittiğimde seraya çok kötüydü. Yani güvenemedim. Aslında alacaktım. Bir tane daha vardı kokulu olan türünde. Onu bir dahaki gittiğimde maalesef satmışlar. Bunu da ismi bu. Fiyatı da bu. Böyle aldım. Ve bu hafta gittiğimde tutmuş. Muhteşem yavru bebişleri de çıkmış böyle. Muhteşem bir orkide. Aslında orkide bakmam diyordum ama <laughs> orkideye de başladım. Bundan ikinci tür orkide. Bunu da şöyle alayım. Muhteşem çiçeklerim ve evet benim aşkım. Aşkım aşkım bu benim. Bol köklü olandan aldım bunun. Bolca olsun böyle çoğaltayım. Böyle hani üretim düşündüğüm için arkadaşlar. Baya böyle. Bu örülüydü. Şurası örülüydü şunlar. Ben sevmiyorum ya. Şeklinin bozulmasını istemiyorum. Böyle darman duman olsun böyle. Çok seviyorum. Bunları bayağı bir saksı isteyecek bu. Bunu 88 liraydı herhalde zannedersem. Şu an tam şeysini hatırlamıyorum. Etiketi de yoktu üzerinde. Bunu da 88 TL'ye aldım. Şöyle kulağından tutuyoruz tosunu. Sonra böyle bir sardunya aldım.
Tabii bunun bu kenarları beyaz olandan da arıyorum. Amerikan ne bir şeysi diye yazıyordu ama o da herhalde özele giriyor. Bunlar normal sardunyalardan. Klasik ama klasik gibi değil. Kraliçe. Muhteşem. Saksısını değiştirmedim arkadaşlar. Bunun toprağı değişecek kesinlikle. Tahta gibi o kadar sıkışmış ki. Ben bir karar aldım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Kararım şu. Bütün sardunyalarımı 1 litrelik saksıyı geçmeyecek boyutlara indireceğim. Saksıyı büyütmek istemiyorum artık. Mesela bunu bundan söktüm ya bu saksıdan. Bilmiyorum bu kaç numara diye gözüküyor ama okuyamıyorum tabii. Neyse. Bunun mesela bunu sökeceğim. Bir tane dalını üretime alacağım. Ki buna dikmeyeceğim. Bunun bir boy küçüğüne dikeceğim saksı. Bundan sonra saksıları küçültüyorum. Çünkü yerim kalmadı arkadaşlar. Allah Allah Allah. <laughs> Sormayın, o ev orman gibi oldu. Biraz da az güneş görüyor. Sardunya güneşi sever. Ama ben de sardunyayı seviyorum. Neyse, güneşlerde buluşuruz bir gün. Bunların diplerinde hazır şey olabilir. Torf, bez olabilir. Onu da temizleyeceğim. Ama şu anda ekmeyeceğim bunu. Çünkü topraklara bakmam lazım öncelikle. Bu da diğer çiçeğim. Şöyle bir yosun aldım. Bunu 7,5 TL'ydi herhalde zannedersem arkadaşlar. Orkide diplerine falan sarıyorlar. Oğluma küçük bir çam ağacı almıştık. Bir başka videoda gösteririm inşallah. Hani onun dibine koymak için almıştık. Ama bu olmayacak zannedersem. Kaldırımlardan falan yosun bulacağız. Onu öyle yapacağız dibine. Nemi tutsun, toprağı kurumasın. Nemi seviyormuş çünkü o çam ağacı, o türü. Ondan sonra şöyle saksılar aldım arkadaşlar. Şöyle. Bilmiyorum yani ölçüsü ne oluyor bilmiyorum ama ne yazıyor? 1.6 falan yazıyor. Şöyle göstereyim de bilenler bilebilir. Böyle 4 taneydi de birini maviş diktim ona. Yaşıyor mu derseniz maalesef mutlu edemedim mavişi. Şimdi böyle bir de sarkaçlar aldım. Bunlar 7 TL'ydi sadece şu saksılar. Şunlar da tanesi 3 TL'ydi adet olarak. Bir daha gittiğimde 10 tane falan alacağım diğer saksıları takmak için. Tabii Allah nasip ederse. Şöyle ponzo taşı. Bunlar internetten verdiğimiz zaman pahalı geliyor arkadaşlar. Ağırlığından kaynaklı. Bunlar da bu şekilde böyle yapmışlar küçük paketler halinde böyle 2 TL. Böyle aralara karıştırmak için 2 tane bundan ponzo taşı aldım.
Ponza taşı diye geçiyor değil mi bu? Bir dakika. Ya ben bunu ponza taşı diye aldım. Ha zaten yazıyormuş. Ay gözlük takıyorum arkadaşlar. Okuyamıyorum. Ponza yazıyor kocaman. <laughs> Neyse. Bunları da buraya alıyoruz. Ve en çok istediğim, en çok istediğim bu neydi? Kil bilyesi, genleştirilmiş kil bilyesi esaslı diyor. Sukulent kaktüs için. Ben şimdi sukulentlere de sardım ya yani arkadaşlar. Biraz kaktüsüm falan vardı benim. Bunu toprağına katacağım. Buraları hep döküldü. Bir tanesinin herhalde yırtıklığı mı var ne var? Şöyle bir şey içindeki. Açmayacağım ama bunun içi böyle. Kil bilyesini. Hiç olmasın saksıya atalım bunu da. Böyle. Bu 2 litrelik olanlar 13 TL falan tuttu. Hani kargoya verseniz kargo ücretleri şu anda tavan. Bayağı aradığım şeyleri buldum. Orada hatta vermikülit de var. Bir denemek için alacağım. Perlit kalmıyor orada. Onlara bakacağız bir. Bu da 13 TL'ydi. 2 litresi olarak ama çok ağır arkadaşlar. Bunları kargoyla verdiğiniz zaman sırf kargo ücreti ödüyorsunuz. Bu da ben çok beğendim. Bir kere aldım bundan. Makasım yok. Şimdi biraz da makası getireyim. Bu da kaktüs ve şeyleri, sukulentler için muhteşem arkadaşlar. Kil bilyesine kadar her şey var. Çok beğendim. Eğer yanlış anlamadıysam Hollanda'dan getiriyorlarmış ürünleri. Yani malzemeleri. Zannedersem çiçekler de öyle bir şeymiş herhalde. Ve benim için bu toprağı aldım. Şimdi bu toprak, ha bunu kaç liraya aldıydık? Bu 19 lira. Yani 18.90 mı öyle bir şey ama 19 lira diyelim. Bu da 19 lira. Bu da 2,5 litre diye geçiyor. Bu da çok amaçlı diyor bitki toprağı. Ben şey sordum hani sardunyalarımı ekebilir miyim falan diye. Onlar da dedi ki olur dedi oradaki çalışanlar. Bilmiyorum, şöyle dokunduğum zaman falan iyi geldi yani toprakların görüntüsü. Yani daha görüntüsünü görmedim. Şimdi kesip bakacağım. Bunu da sardunyalar için, diğer çiçekler için aldım. Çoğu bekliyor arkadaşlar. Şimdi bunu da 22 küsürdü. Yani 23 TL diyebiliriz biz buna da. Bu da kaç litrelik oluyor? Şöyle 10 litrelik oluyor. Bu da 23 TL diyelim. 22 küsür de. Ve böyle küçük dekoratif metal. Ay çok tatlılar. Sahne böyle kopalar oluyor ya, böyle kopa deriz biz köy dilinde. Sapları yok ama böyle delikleri var tabii ki.
Bunun fiyatı da 7,5 TL'ye aldım. Dekoratif bir şey. İnanılmaz şık bir şey. Ben çok beğendim. Şimdi bunu kesince böyle içine yerleştirdim de şunu alalım. Atlasımı. Onları dikeceğim çünkü. Böyle dekoratif olarak çok şıklar. Bir dahaki gittiğimde bir 5-6 tane almayı düşünüyorum. Böyle kaktüsleri dikmek. Çok güzel. Hani dibi delik değil ama ihtiyaç da yok herhalde. Şöyle dekoratif olarak suladıktan sonra koymak için çok şık bir şey. Şöyle görüntüsü muhteşem. Şöyle miniş miniş bir şeyler. Çok tatlı. Bunun böyle yükseldiğini düşünürseniz arkadaşlar şöyle alalım. Şimdi 2 saniye bekleteceğim. Ben makasımdan aldığım sukulentleri göstereceğim. Makasımı aldım arkadaşlar ve diğer aldığım ürünleri getirdim. Olmazsa olmazımız odun kömürü. Bunu mutlaka doğruyoruz. İnce, ne kadar ince hale getirirsek. Bu diğer atlasım. Şimdi bir daha gidersem tek eşini alacağım. <laughs> Canavarlaştıracağım evdeki bütün her şey yürüyerek gidecek. <laughs> Ayaklanacak, sarkacaklar. Bunlar da peperomia'nın bir türü. Şöyle. Çok tatlılar. Uçlarını kestim, suya koydum ama filizlenmedi arkadaşlar. Ben de direkt dikmeyi düşünüyorum. Şöyle filizleri altından falan çıkmış ama susuzdu. Kaç gündür suladım. Çünkü toprağı lazımdı. Toprağını almayı bekledim. Onu aldıktan sonra artık bugün ya da yarın bunları ekeceğim. Dikeceğim artık. Ekmeyeceğiz, dikeceğiz. Neyse. Bunlar peperomia böyle sarkıyor. Çok güzel bir tip şeyi var. Görseli falan var. Tipi çok tatlı bir şey böyle. Bunu çok beğendim. Çiçek internetten baktım ama çiçek açıp açmadığını göstermiyor hiçbir şeyde bölümünde. Bakacağız. Bu da bir özel sardunya. Sardunyalar arkadaşlar özel türler kolay tutmuyor, ben söyleyeyim. Kaç tane denedim, kaç tanesini kaybettim fidelerin. Ağaçlar var ya, bütün yani ağaç diyorum sardunyalarım artık ağaç oldu. Üretmeye çabalıyorum yani. Bütün toprakları deniyorum. Bu toprak iyi gelirse inşallah beğenirsem, çiçeklerini de beğenirse hep bu topraktan alacağım. Artık uğraşmayacağım. Hazırlamaktan içinde her şey var gibi sanki. Şimdi onu da göstereceğim. Kömürü unutmuyoruz arkadaşlar. Odun kömürü, mangal kömürü, bunu doğruyoruz. Ezebilirseniz mümkün mertebe ezin. Yani bu çok önemli. Toprak hazır bile olsa bunu katın. Oksijen verdiğini söylüyorlar. Hani yanlış bilgi de vermeyeyim ama öyle diye biliyorum. Şimdi ve A101'den aldığım soğancıklarım. Bazılarını ektim arkadaşlar, böyle uçları çıkmış olanları. Öyle alın, daha kolay yetişir. Yani tavsiyem. Biri bu. Bunu da böyle toprağa oturtturdum. Sarısı olan pembesini çok istemiştim ama kalmamış arkadaşlar. Ama beyazını oğluma aldıracağım. Muhakkak gidecek. Beyaz ya da koyu bir rengi var. Kaldıysa eğer onlardan aldıracağım. Çünkü çok seviyorum. Mis kokulu oluyorlar. Bunları şeye dürttüm. Toprak üstünde duruyor. Daha tam olarak ekmedim. Tabii neyi bekliyorlar? Toprağı bekliyorlar. Şimdi onu da açayım arkadaşlar.
Şimdi önce sukulentlerin toprağını göstereyim. Muhteşem arkadaşlar. Umarım çiçekleri de beğenir. Ben çok beğendim. Fazla kesmeyeyim. Mandalla kapatmam gerekiyor. Şimdi birkaçını ekeceğim. Yani döktüğünüz zaman içinde, şöyle yakından gösterirsem, içinde kokopit var. Torf olduğu söyleniyor. Ben içeriğini okudum. Ponza taşları var içinde. Kil bilyesi var. Ve gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum yani çiçeklerim beğenirse muhteşem bir şey. Bu ikinci paket alışım. Size de göstermek istedim. Yani hani diktim ama gelişimini daha görmedim. Ama çok beğendim. İçinde kil bilyesi var. Kokopit var. Torf olduğunu söylüyorlar. Dere kumu diyor, kil bilyesi perlit içermektedir diyor. Kokopitle birlikte. Yalnız içine arkadaşlar ben içine birazcık vermikülit atacağım. Böyle çok hafif. Hani su tutsun diye, bizim burası biraz kurumsa, kuru yani. Karasal iklim olduğu için su tutsun diye birazcık şey eklemeyi düşünüyorum. Vermikülitten. Toprak muhteşem. Ben çok beğendim. Marketlerden alıyordum ben. Artık almaktan vazgeçtim arkadaşlar. Bakın her şeysi var içinde. Bilyesi. Şöyle göstereyim. Ponza taşları. Umarım aldıklarım da böyledir yani. Ne bileyim, küçük küçük duruyor da. Bu böyle her yere batırdım. Bunu mandallayacağım. Şimdi benim en çok istediğim, merak ettiğim şey, bir dakika. Şöyle oturmam gerekiyor. Yeri çarşaf serdim arkadaşlar. Öyle. Onun üstüne şey, çünkü masada çekmek çok zor olacaktı. Allah'ım çok güzel olsun toprak. Ama öyle hissediyorum arkadaşlar. İçinde böyle şey var gibi. Şimdi bunu hep harcayacağım. Çünkü çok dikilecek çiçeğim var. Evet. İnşallah güzeldir. Bilmiyorum. Böyle nemli. Perlit var içinde. Ponza var. Böyle. Güzel duruyor. Bilmiyorum. Bakayım şöyle. İçine acaba ponza taşı atsam mı ki? İçindekileri okuyayım ben size. Nerede yazıyor içeri? Gözlük takıyorum ama yine de sorun görüyorum. İçindekiler diye nerede yazıyor acaba? Nerede yazıyor içindekiler? Göstersem. pH diyor 5,5 6,5 diyor mesela. Yakınlaştırırsam biraz şöyle okusunlar. Şöyle neydi? 5,5 o diyor. Üstü İngilizce yazıyor. Ne diyor?
Kola torf koyunuz diyor. Ve kök çürüklerine ekleyin diyor. Orada şeylerini anlatıyor. Balkon saksılarına fidan dikiminde diyor. Açık alanda fidan dikimi diyor. Yani içeridekileri yazıyorsa da şu an göremiyorum arkadaşlar. Fark etmedim yani. Nerede yazıyor bilmiyorum da. Var mı? Yazıyor mu içindekiler? Ya torf diye geçiyor yani. Kullanım alanları diyor. Torf genellikle saksı değişimlerinde, fide dikimlerinde, tohum çıkarmada gibi işlemlerde vesaire kullanılıyor diyor. Yani içinde baktım ponza var arkadaşlar. Perlit var. Nemli. Böyle. Böyle nemli bir şey. Birazcık. Herhalde arada da bilmiyorum, ponza denk gelmedim ama acaba açsam olur mu ki? Ay inşallah güzeldir. Çiçeklerim sever arkadaşlar. Herhalde bunun içine biraz kokopit koyarım. Biraz bundan eklerim arkadaşlar, ponzadan. Ay ponza diyorum, bu neydi? Kil bilyesinden. Bu da ponzam. Biraz atarım içine. Aman arkadaşlar ben şuna bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çiçeklerim de bayılacak kesin. Bunun büyük boyu varsa bulabilirsem öyle almak istiyorum. Ve bunu da deneyeceğiz bakalım sardunyalarımda falan. İnşallah beğenirler. Yoksa klasman toprağı alacağım mecburen. Çünkü klasman toprağın şöyle bir özelliği var. Ne dikerseniz büyüyor. Pahalı bir toprak. Büyük kalıp halinde alıyorsunuz. Ama her şeyde ben bütün fidelemelerimde onları kullanıyorum. Mesela fide geliyor bana küçük boylarda. Ben onları önce pet bardaklarını dikiyorum filiz salsın diye. Daha sonra biraz geliştikten sonra da normal yetişeceği en az 1-2 yıl oynatmayacağım saksılara yerleştiriyorum. Yani klasmanı orada kullanıyorum. O arada kullanıyorum. Satış yapanlar da sadece üretim anında kullanıyorlar klasmanı. Tabii onların ilaçları var. Özel türler bunları istiyor. Yoksa büyümüyor arkadaşlar. Kolayla tutmuyor. Vitaminleri falan var. O yüzden klasmanı sadece gelen fideleri önce tutturmada, büyütmede, daha sonra normal torflu toprağı alıyorum. Bahçe toprağına falan alıyorum. Bu sefer bahçe toprağı koymayacağım. Bir deneme yapacağım. Özel türler çok sevmiyor. Deneyeceğim bakalım. Benim buradaki dev alışverişim Buranın kraliçesi ne oldu arkadaşlar? Evet bu. Bunu çok istiyordum. Bir de bunun daha irileri var. Allah nasip ederse o irilerini alacağım. Bu Tosun Paşa'dan her yeri bunlarla ekmek istiyor. <laughs> Çiçek açıyor zannedersem arkadaşlar. Hem de kokuluymuş çiçeği. Sansevieria türlerinden bir şey herhalde. Tam ismini araştırmadım. Araştıracağım. O tarz bir şey. Çiçeği de varmış. Kokuluymuş yani. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmanızı, beğenmenizi, beğendiyseniz tabii ki videomu sizin için. Beğeni atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.